Selam arkadaşlar, ben Şengül. Kanalıma hoş geldiniz sevgili aslan burçları. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için otuz Kasım'a kadar ilişkileriniz ne yönde ilerleyecek? Tarot açılımı yapacağım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay, kahve, yıldızname, su falı, tarot, katina, efendim iskambil, hangisini arzu ederseniz buyurun gelin. Özellikle kafasında tek sorusu olanlar. Tarottan tek soru yüz T L sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz. Bana hemen WhatsApp'tan ulaşın. Kafanızı kurcalayan deli sorulardan kurtulun. Tarot'tan tek soru yüz T L, buyurun gelin efendim. Videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz sevgili aslanlarım benim, güçlü aslanlarım. Şimdi genel yoruma dönüş yapalım. Karşı partneriniz, bu da sizsiniz sevgili aslanlarım. Karşı partnerlerinizden bazıları biraz kendini toparlamış vaziyette. Güneş gibi parlayanlar var. Çocuk gibi sevinenler var içlerinde. Murada erdi erecek olanlar var içlerinde. Efendim bazıları da sıkıntılar, sorunlar her neyse içinden çıkamadıkları için olduğu gibi kabule geçmiş bir vaziyetteler. Baktılar olmuyor, keskinler. Bazıları da iktidar benim diyorlar. İktidar sahibiyim. Bazıları da size sevgi cimriliği yapabilir. Sevgili aslanlar, tam olarak sevgisini size sunmayabilir. Sevgisini tam olarak size göstermeyebilir. Biraz cimrilik yapabilir efendim. Bazıları da bekleme halinde. Efendim bekleme halinde sanki iki kişi, üç kişi arasında kalmış olan partnerleriniz var. Tam olarak kararı verememiş, yine cimrilik çıktı. Yine cimrilik var efendim. Size tam olarak sevgisini, e, ilgisini sunmayabilir karşı partnerleriniz. Evet efendim, bekleme halindeler. Vereceğim ama affetmeyeceğim diyen partnerleriniz var sevgili aslanlar. Dikkatli olun. Bazıları da aradığımı bulamadım diyor. Arkasını dönmüş çekip gider bir vaziyette. Şöyle bakıldığında tam olarak sorunları çözecek bir partner görülmüyor ortada sevgili arkadaşlarım. Fakat eğer küsseniz, dargınsanız ateşlerden bir canlılık var, bir değişim var. Size haber gönderebilirler. Efendim bir alo diyebilirler, bir mesaj atabilirler, gönlünüzü almak isteyebilirler, size bir teklif sunabilir partnerleriniz sevgili efendim aslan burçları. Karşı partnerleriniz bunu yaşar iken siz ise gece uykusuzlukları, baş ağrıları, mutsuzluk, enerji düşüşü vesaire, uykusuzluk, üzüntü, sıkıntı sizlerde şu dönem içerisinde ilişkiye karşı bakış açınızda mutsuzluk var, üzüntü Var, sıkıntı var. Fakat bu üzülen, sıkılanlar bazıları korkulu hal yaşıyor. Hırs yaşıyorlar. Kaybetme korkusu duyuyorlar. Partnerini kaybetme korkusu duyanlar var. Kıskançlık yapanlar var içinizde sevgili efendim aslanlar. Bazılarınız da biz bağlıyız diyor, kıpırdayamıyoruz, sana yürüyemiyorum diyen aslanlar var efendim. Bazıları da barış eli uzatacak. Siz barış eli uzatacaksınız karşı partnerinize sevgili aslanlar. Zafer yapmak isteyeceksiniz partnerinizle, onunla olarak hakkımı istiyorum diyeceksiniz. Hak ettiğimi almak istiyorum diyeceksiniz. Hakkım olanı istiyorum diyeceksiniz. Sevgili aslan burçları, böyle bir döngü, ilişki döngüsü otuz kasım'a kadar sizi beklemekte sevgili aslanlar. Evet efendim, tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Tarot'tan tek soru yüz T L sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz. Bana hemen WhatsApp'tan ulaşın. Kafanızı kurcalayan deli sorulardan kurtulun. Tarot'tan tek soru yüz T L. Buyurun gelin efendim. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.